Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Spider-Man'in ikinin tam çözümünü göstereceğim. Ee, hatta ben onu şey yapacağım. Şimdi Mission Complete'ye geldikten sonra oka bastıktan sonra bize bir yere gitmemizi gösterecek. Yani nereye gideceğimizi gösterecek. Hemen oraya gideceğiz. Buradan gideceğiz. Burası boş demeyin. Hatta durun size şöyle bir tüyo şey yapayım. Buradaki adamı öldürün arkadaşlar. Burada saklanıyor. Bu ekstra puan almanızı sağlayacak. <clears throat> Buraya dümdüz ilerleyin. Ve ikinci sokak yerine geliyorsunuz. Ama aslında burada sinematiğe giriyor direkt.
Thank you for taking time out of your school day to come to the bank with me.
Burada işte filmi izlediyseniz
It's my pleasure, Aunt May. I'll make some time to study later.
I hope you don't spend too much time cutting classes.
ona benzetmeye çalışmışlar.
Of course not. I'm a model student. Sorry, I don't feel well. Will you excuse me?
Of course, honey. I'll be right here.
First things first, gotta find Aunt May. They couldn't have taken her far.
Evet arkadaşlar, şimdi e, bunların ikisini de bağlayıp öldürün.
Check behind those teller windows.
Burada size bir şey göstereceğim. Komik bir şey. Bu arkadaşlar burada kalıyor. E, ağ attığınız zaman böyle oluyor. Size vurduğu zaman da böyle sürekli salak salak şeyler yapmaya başlıyor.
Illegal work in this city is not what it once was.
<laughs> Böyle bir şey. <clears throat> Ve bunların yanına gidin.
I suppose I shouldn't be rude, though.
Sizlerle konuşuyorlar.
Thank you for your help, Spider-Man.
Thanks Spider-Man öyle diyor. Neyse şimdi e, bu kafasını bağlayıp arkadan öldürmeye çalışacaktım. Bunu yine bağlayıp öldürelim öyle. Sanırım öyle bir durumdayken vuramıyor.
Thanks, Spider-Man.
Evet, sadece bilsinler. Koridorda gezen biri var. Bunu görünmeden şöyle yukarıdan gelin. Evet, gördüm. Evet, arkadan geldi. Son anda geldi. O yüzden biraz şey sinirlendirdi beni. Evet. <laughs> Öldürdük. Bonus şeylere bakın arada sırada.
Buradan girin. Göreviniz buradaki adamı kurtarıp şifreyi almak. Şimdi ilk öncelikle nereden gireceğinizi göstereceğim. Bunları öldürdükten sonra <clears throat> yani şu tarafa geçin. Şurası sağda kalıyor, şurası solda kalıyor ya. Sol tarafa gireceksiniz. Ve en başa gideceksiniz. Ondan sonra buraya gireceksiniz. Ben linkin şimdi burada e, bunu kurtaracaksınız. Şöyle yapalım.
Get the freak! Thanks, Spider-Man.
Tamam. Şimdi şey şifreyi veriyor burada size.
Doc Ock's on his way to the basement. He broke the door when he forced it open.
Ee, siz de kapıyı açacaksınız.
There's another way to the basement, but it won't be easy.
Ben bir kere burada arada kalmıştım.
Look for the security guard stuck on the second floor behind the security doors.
Neyse şimdi gidelim buradan.
He'll help you.
Size şifreyi verdi. Ara sıra bunları yapmayı unutmayın. Bunlar da size ekstra puan verir.
Use it to access our security room. From there, you can open the second floor doors.
Security guard stuck on the second floor. Got it.
Şimdi okun gösterdiği yöne gidin. Bunu açın ve buradaki şifreye girin. Zaten siz girmiyorsunuz. Sonra devam edin. Yukarı çıkacaksınız. Zipleyin. Buraya gireceksiniz. <clears throat> Buradaki adamı kurtaracaksınız. Şu dev adam.
Where's Spider-Man?
Şurada tek atılıyor zaten bu power'da olduğunca.
Is there a shortcut?
Bize şifreyi verdi.
Look for the elevator on the first floor. Then take it to the basement.
Asansör şifresi.
You'll need this key code to get into the elevator.
Bunun ne işe yaradığını ben de bilmiyorum. Yüz... Hmm. Neyse şimdi aşağı ineceğiz. Ee, bu taraftan asansöre doğru gideceğiz. Asansöre basacağız. Asansör açılacak ve içeri gireceğiz. İndikten sonra dümdüz gidin ve solunuza gelin. Sol tarafa. Bunu öldürün. Dövün her neyse. Sonra gördüğünüz ilk kapıya girin. Buradaki adam aniden çıkıyor zaten. İlk kez böyle döv döveceksiniz diyeceğim. Böyle dövün işte bunu. Sonra bunun yanına gelin ki size şifreyi versin.
Doc Ock is in the precious metals vault. I don't have the code, but my partner He's locked in a cash vault.
Şifreyi değil aslında. Bilmem ne veriyor. Bir sebebi bilmiyorum onu.
This code will get you in there.
Şimdi buradan gidin. Tavsiyem bunu yapın.
Şunu yapın. Çok kolay ve çok güzel. Evet, yapamadım. Ağlayayım bunu. Burası benim böyle şey yapıyor. Neyse, size gizli bir yer göstereceğim. Ben biliyordum o gizli yeri. Neyse, biz şimdi buraya girelim. Şimdi bu içeri girdiğiniz zaman yanlardan adamlar gelecek. Bunları nasıl döveceğinizi şimdi şey yapayım. Şimdi aynı anda toplayın. Geçin ortalarına. Birine vurun. Böyle zaten ikisine de geçirecek. Bunun vuruşlarını engellemeye çalışın. Şaşırıyor o zaman. Siz de o sıra geçeceksiniz. Büyük bir kalp verdi. Ve buradaki şimdi buradasınız. Öldürdünüz. Buradan gireceksiniz ve adamın yanına geleceksiniz. Adam size şifreyi verecek.
Doc's Ock is in the other vault, the precious metals vault.
Ondan sonra zaten ok çıkacak.
This key code will let you in.
Gördüğünüz gibi ok çıkıyor. Zaten ok size her zaman yardım ediyor. Evet, buradaydı. Şimdi gizli yeri göstereceğim size. Bu kapıyı kırdıktan sonra içeride bir adam var.
I'm gonna...
Onu da döverseniz ekstra puan kazanabilirsiniz. Ondan sonra arkadaşlar buraya gireceksiniz. Personel alanlarının buraya şifresini veriyor. Buraya gireceksiniz. Buradaki adamı döveceksiniz. Kapıyı açacaksınız. Ve içeri gireceksiniz. Burada gösterecek işte bize.
What do you want with diamonds, Ock? Your kind of ugly goes deeper than jewelry can fix.
Doktor Octopus. Burada sinematiğe giriyor. Ben burada çok takılmıştım oynarken.
This is my business, Spider-Man. I
Burada ne yapacağınızı göstereceğim. Mesela ben onları hemen aldım ama şey yapacağız. Şimdi arkadaşlar bu butonun üstüne geliyorsunuz. Ve burada size dediği yerleri şey yapıyorsunuz. Mesela bununla buna bastı. Siz de onunla ona basıyorsunuz. Bu dolmaya başlıyor. Bunun aynısını, pardon. <laughs> Bunun aynısını yapacaksınız. Benim kaydıma gittim. <clears throat> Şimdi buna bastığınız zaman üstünüze atlayacak. Basın ve zıplayın diyeceğim. Ben onu yapamadım. Ah, bug'da kaldım.
Can't dodge me forever.
Şimdi arkadaşlar siz onu açtıktan sonra bunu kapayın. Ah, kapayamadım. Tamam arkadaşlar, bunu kapayın. Çok hızlı davranıyor. Şimdi ben tekrar yapacağım. Vurdum ve sinematiğe tekrar girdim.
Let's get out of here. Come on, lady, you're riding with us.
Help, Spider-Man!
I'll have to catch up with Ock later. Can't let them take Aunt May.
Burada Peter Parker'ın halasını kaçırıyorlar.
More gray vans. Ock sure knows how to travel in style. Oh, Aunt May.
Burada yapacağınız şey
I hope she's okay.
arabanın tekerleklerini ağ atmak, zaten gösteriyor. Buradan önüne geçin derim size. Pardon, önüne geçmeyin. Yavaşlıyor zaten her ağ attığınızda. Bunları yine bağlayın tavsiye. Ve kurtardık. Filmde de zaten izlediyseniz burada konuşuyorlar.
Thank you, Spider-Man. That's twice in one day you saved me. Maybe I misjudged you. Have you seen my nephew, Peter?
Don't worry, ma'am. I'm sure he's just fine.
Ve bu görevin de sonuna geldik. Tekrar görüşmek üzere. İyi günler.